Değerli beşinci sınıf öğrencileri, Ata Yayıncılık Ben Korkmam Fen Bilimleri Soru Bankası konu özetlerine devam ediyoruz. altıncı ünitenin ikinci konusu olan insan ve çevre konusuna başlayalım isterseniz. Canlılar yaşamlarını sürdürürken birbiriyle ve cansızlarla etkileşimde oldukları ortama çevre denilmektedir. Çevre çok geniş alanı kapsamaktadır. Burada hem cansız faktörler vardır. Mesela hava, su gibi. Hem de canlı faktörler vardır. İnsanlar, hayvanlar, bitkiler gibi. İnsanlar bulundukları çevreye ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla değiştirirler. Çevrede meydana gelen bu değişim havayı, toprağı ve suyu kirleterek çevre yaşanmaz hale getirebilir. E bunlardan birincisi su kirliliği olacaktır. Tarım ilaçları, evsel atıklar ve sanayi atıklarının su kaynaklarına karışması sonucu su kirliliği meydana gelmekte. Su kirliliği sonucu suda yaşayan canlıların ölmesi biyoçeşitliliğe zarar vermekte ki bunlar çok önemli şeyler sevgili dostlar. E, buradaki sular kirlenecek olursa burada yaşayan e, bütün hayvanlar ya da suda yaşayan hayvanlar, bitkiler ölebileceklerdir. Hayatları sona erebilecektir. Bu da biyoçeşitliliğe zarar verecektir. Su kirliliğini önlemek için su arıtma tesisleri kurulmalı. Kanalizasyon suları ve evsel atıkları suya karıştırılmamalı. Su kaynakları korunmalı. Tarım ilaçlarının yağlarını ve deterjanların suya karışması önlenmeli. Özellikle yağlar var ya yağlar, bu sıvı yağlar. E, bir litre yağ tonlarca suyu kirletebilmektedir diyebiliriz. İkinci kirlilik çeşidimiz toprak kirliliği olacaktır. İnsanların çevreye attığı çöpler, sanayi atıkları, kimyasal gübreler ve nükleer atıklar toprağın yapısını bozarak toprak kirliliğine sebep olmaktadır. E, sebeplerine tekrar bakacak olursak burada neler vardır dersek, plansız sanayileşme ve kentleşme, nüfus artışı, çevreye atılan piller, özellikle piller etrafa çok ciddi anlamda kirletmektedir diyebiliriz. Hava kirliliği nedeniyle oluşan asit yağmurlar da toprak kirliliğine neden olur. Toprak kirliliği canlıların doğal ortamlarını yok ederek biyoçeşitliliğe zarar vermektedir. İnsanlarda kan kanseri gibi hastalıklara sebep olmaktadır. Kirlenen toprakta fare ve sineklerin sayısı artar. Bunun sonucunda sıtma, veba gibi hastalıklar meydana gelir. Bu hastalıklar işte sivrisinekler sıtma yaymakta, veba fareler yaymaktadır diyebiliriz. Toprak kirliliğini önlemek için ev ve sanayi atıkları toprağa zarar vermeyecek şekilde toplanmalı, depolanmalı. Yapay gübre ve tarım ilaçları kullanılmamalı ya da çok az kullanılmalı. Yani dikkatli kullanmalı dememiz gerekmekte. Bitki örtüsü korunmalı ki hava kirliliğini önlemekle alakalı. Cam, karton gibi yeniden kullanılabilir maddeler kullanılmalıdır. Kağıt, cam gibi atıklar geri dönüşüm kutularına atılmalı ki çevremiz temiz kalsın. Hava kirliliğine gelelim isterseniz, fabrika ve evlerin bacalarından, araba egzozlarından çıkan gazlar, kalitesiz kömür kullanımı, düzensiz şehirleşme, nüfus artışı havanın kirlenmesine sebep olmaktadır. Hava kirliliği sonucunda asit yağmurları ki çok önemlidir bu. Asit yağmurları yağdığı takdirde bitkilerimiz, araçlarımız, binalarımız ciddi anlamda zarar görecektir. Çevre ciddi anlamda kirlenecektir.
Sebebi de hava kirliliği ki bazı gazlar asite sebep olmakta yağmur damlası birleştiği takdirde. Sera etkisi oluşturan ozon tabakası incelenir. İşte bu da çok önemli. Mesela sera etkisi olacak olursa e, dünyamızdaki küresel ısınma meydana gelecektir. İklimler değişebilecektir. Ozon tabakası incelmesi güneşten gelen zararlı ışınların bize kadar ulaşmasına sebep olabilecektir. Ayrıca insanlarda akciğer ve solunum yolu rahatsızlıkları ortaya çıkar. Havaya karışan zararlı gazlar havadaki su buharı birleşip asit yağmuru olarak yeryüzüne iner. Asit yağmurları doğadaki canlıların ölmesine ve tarihi eserlerin zarar görmesine sebep olur. Hava kirliliğine neden olan karbondioksit gibi gazların e, güneş ışınlarının bir kısmını tutması sonucunda yeryüzünün fazla ısınmasına sera etkisi adı verilmektedir. Sera etkisi buzulların erimesindeki e, ne vardır? Kutuplarda buzullar vardır bildiğimiz kadarıyla. Eğer ki atmosfer çok ciddi ısınacak olsa buradaki buzullar eriyecektir. E peki bu neye sebep olacak? İklimlerin değişmesine, denizlerdeki su seviyesinin yükselmesine, canlıların yok olmasına sebep olabilecektir. Güneşin zararlı ışınlarının yeryüzüne ulaşmasını engelleyen ozon tabakası incelmesi zararlı ışınların yeryüzüne ulaşıp canlılara zarar vermesine sebep olur. Mesela insanlarda işte göz rahatsızlıkları, kanser, deri kanseri gibi rahatsızlıklara sebep olabilecektir. Hava kirliliğini önlemek için ev, fabrika bacalarına ve arabalara, e, egzoz borularına filtre takılmalı. Doğal bitki örtüsü korunarak yeşil alanlar artırılmalı. Isınmak için güneş, rüzgar gibi doğaya zarar vermeyen kaynaklar, toplu taşıma araçları kullanılmalı. Özel araçlardan ziyade. Ayrıca nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan canlılar koruma altına alınmalı. İnsanlara çevre bilinci kazandırılmalı ki nasıl yapacaksak bunu çok önemlidir. İnsanlara çevre bilinci kazandırmak amacıyla işte zaten e, sorumuzun cevabı gelmiş oldu. TEMA, Çeviko gibi kuruluşlar kurulmuştur. Biz bunlara yardım etmemiz gerekmekte ve katılmamız gerekmekte. Böylece konumuz bitmiş oldu sevgili öğrencilerimiz. Artık çözümlü sorumuza bakalım isterseniz. Yukarıdakilerden kaç tanesi çevreyi olumsuz etkilemektedir? Birincisi ağaçların kesilmesi elbette ki ciddi etkileyecek. Çünkü ağaçlar fotosentez yapmak için havada bulunan karbondioksit gazını almakta. Ağaçların kesilmesi e, havayı ciddi anlamda kirletecektir diyebiliriz. Plastik, cam şişe ve teneke kutular etrafa atılması ciddi anlamda çevre kirliliğine sebep olabilecektir ki bu maddeler uzun süre doğada e, çürümeden, bozmadan kalabilmekte. Ormanların yakılması çok ciddi anlamda sıkıntı olacaktır. Fabrika bacalarından zehirli gazların çıkması az evvel de bahsettiğimiz gibi hava kirliliğine sebep olacak. Dolayısıyla küresel ısınmaya sebep olabilecek. Ayrıca ozon tabakası incelmesine sebep olacaktır diyebiliriz bu gazlar. Plastik kentleşme de elbette ki e, çevre olumsuz etkileyen faktörlerden birisi. Peki kaç tane saydığımızda beş tane olduğunu görmekteyiz. Doğru cevabımız beş olan D seçeneğimiz. Ve çözümüne baktığımız zaman yanıtımız D olarak verilmiş zaten. Böylece sevgili öğrencilerimiz artık konumuz bitti. Etkinlikleri yapmak sizin ödevinizdir. Etkinliklerimizi yapalım üzerine. Arkasından da cevap anahtarlarından kontrol edelim. Takıldığımız yerlerin e, öğrenelim doğrusunu. Sonra konu testimiz var. Konu testi yirmi var burada. E, çözümünü yapalım. Arkasından da cevap anahtarını kontrol edip takıldığımız soruların çözümlerine bakabiliriz. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.